Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Santiment, borsalardaki Bitcoin, B T C'ler hızla taşınıyor. Santiment, seksen yedi bin beş yüz Twitter takipçisine, kripto borsalarında Bitcoin, B T C, arzının iki yıldan fazla bir süredir en düşük seviyesine düştüğünü söylüyor. Santiment konuya yönelik şu yorumlarda bulunuyor. Bitcoin'in borsalardaki arzı önceki iki hafta içinde önemli ölçüde düştü ve bu cesaret verici bir işaret olmaya devam ediyor. Yatırımcılar fonlarının daha fazlasını soğuk cüzdanlara taşıdıkça, bu tut zihniyeti, gelecekte büyük satışların meydana gelme riskini azaltıyor. Santiment, adres etkinliği Bitcoin için çok önemli bir ölçüm olmaya devam ediyor. Kripto analiz platformu, Bitcoin ağını kullanan adreslere de bakıyor. Santiment'e göre, aktif adreslerin sayısındaki artış, bir boğa piyasasının başlangıcına işaret edebilir. Santiment konuya yönelik şu yorumlarda bulunuyor. Adres etkinliği, Bitcoin'in elli bin doları geçeceği veya kırk bin doların altına düşeceği konusunda ipuçlarını izlemek için çok önemli bir ölçüm olmaya devam ediyor. Şu anda yedi yüz yirmi bin ila dokuz yüz otuz bin adres B T C ağını günlük olarak kullanıyor ve boğa koşusu sinyali olarak bir milyonun üzerinde bir artış arıyoruz. Santiment, balinalar lider altcoin E T H'de birikime devam ediyor. Ethereum'a, E T H, gelince Santiment, yüz bin E T H veya daha fazla tutan balinaların veya adreslerin önde gelen akıllı sözleşme platformunu ele geçirmeye ve elinde tutmaya devam ettiğini vurguluyor. Santiment konuya yönelik şu yorumlarda bulunuyor. Ethereum balina adresleri, fiyatlar üç bin yüz doların üzerine çıktığından birikimlerini durdurmuyor. üç yıl önce, yüz binden fazla E T H'ye sahip adresler yüzde otuz beş virgül sekize sahipti. Bugün, ikinci en büyük kripto paranın toplam arzının yüzde yedi virgül dokuzuna veya daha fazlasına sahipler. Bu tür adreslerden bin üç yüz otuz sekiz tane var. Santiment, Cardano geliştirme etkinliği açısından tüm büyük kripto paralara liderlik ediyor. Santiment, Cardano'nun A D A, yazılım deposu barındırma hizmeti GitHub'daki geliştirme etkinliği açısından tüm büyük kripto paralara liderlik ettiğini söylüyor. Kripto analitik firmasına göre, Cardano'nun günlük geliştirme faaliyet oranı yetmiş dört, bunu Ethereum'un elli geliştirme oranı takip ediyor ve X R P, Bitcoin'in on beş geliştirme oranına yaklaşıyor. Santiment konuya yönelik şu yorumlarda bulunuyor. Cardano GitHub'daki geliştirme etkinliği açısından tüm büyük kripto paralara liderlik ediyor. İlginç bir şekilde X R P, nadiren gerçekleşen Bitcoin'den daha yüksek bir günlük GitHub geliştirme oranına yaklaşıyor. Santiment, Ripple'ın da tarihinde bir ilk yaşanıyor. Santiment, altıncı en büyük kripto paranın arkasındaki ekibin tarihindeki en yüksek GitHub etkinlik oranını sunduğunu belirterek, X R P'nin geliştirme faaliyetine de dikkat çekiyor.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.